Herkese selamlar. Kolay Av'dan Samet ben. Bugün sizlere Rubino Glock 17 havalı tabanca modelini tanıtacağım. Bu tabancamız yeni çıkan bir tabanca ve piyasada da çok tutulan bir tabanca. Yarı polimer, yarı metal, blowback'li, 4.5 mm çelik bilye atan bir tabancamız bu. Her iki farklı renk seçeneği mevcut. Hem siyahı hem de aynı şekilde çöl rengi mevcut. Şöyle detaylı bir şekilde göstermiş olayım. Aynı şekilde siyah renginde göstermiş olalım. Glock sevenler için tamamıyla fiyat performans bir ürünü. Tüp dolumunu yapalım. Tabancamızın içinden bu şekilde alya çıkıyor. Bu modelde aynı şekilde şarjör kapağının açılır kapanır olması da güzel bir görsellik katmış. Bu tabancamızın yanında sizlere 10 adet karbondioksit tüp, 10 adet hedef kağıdı, 3 kutu çelik bilye, 1 adet atış gözlüğü ve 1 adet de bel kılıfı geliyor.